Pakistanlı doktor İşan Hüseyin'i yaptığı büyük hizmetlerden dolayı ödül almak için uluslararası bir konferansa gidiyordu. Uçağa bindi. Ancak havada biraz arıza olmuş ve yıldırım çarpması sonucu uçak en yakın havaalanına inmek zorunda kalmıştı. Bir sonraki uçak 16 saat sonra kalkacaktı. Sinirlendi ve o toplantıya muhakkak yetişmem lazım, 16 saat bekleyemem diye bağırdı. Görevliler gideceği şehrin 6 saat uzaklıkta olduğunu ve isterse araba kiralayarak gidebileceğini söylediler. Acele yola çıktı ama aksilik bu sefer de yolda şiddetli yağmurdan göz gözü görmez olmuş ve selden dolayı araç gidemez olmuştu. Yol kenarında eski bir evin kapısını çalıp hızla içeri girdi. Yaşlı bir kadın içeride oturuyordu. Süratle ona "Telefonu verir misin? Telefon etmem lazım" dediğinde kadın tebessüm ederek dedi ki, "Görmüyor musun evladım, ne telefonu? Burada ne telefon ne de elektrik var. Geç, az dinlen, yemek ye, çay iç. Sonra düşünürsün bu işleri." Adam çaresiz az ısınarak yemek yedi ve çayını yudumlarken yaşlı kadın namaz kılıp uzun uzun dualar etti. Dikkatle baktığında kadının bir beşiği salladığını ve beşikte çok küçük bir bebeğin hareketsiz durduğunu gördü. "Kimin bu bebek anacığım? Hayırdır bu kadar uzun ağlayarak dua ettin?" Yaşlı kadın, "Hem annesi hem de babasından yetim olan torunumdur. Ağır hastalığı var. Bölgedeki hiçbir doktor çaresini bulamadı. İşan Hüseyin'i adlı bir doktor var. Çaresi ondadır dediler. Ancak çok uzakta olduğundan birkaç gündür Allah'a dua ediyorum ki Allah bu bebeğin işini kolaylaştırsın." Doktor Hüseyin'i ağlayarak dedi ki, "Kalk anacığım, Allah senin duanı kabul etti. Senin duan yıldırımlar çarptırıp uçağı yere indirdi. Seller akıttı ve sonunda seni bize ulaştırdı. Doktor İşan Hüseyin'i benim. Allah'ın kullarına böylece isteğini ulaştırınca kalpten iman ettim. Bütün yollar kapanınca yeri göğü yaratana sığın. Onun iltiması dua."